Gün bir takipçim bana yazdı ve abla beni çizer misin dedi. Ben de tabii dedim.
Two thousand years later.
Hı? Mesaj gelmiş. Güzel hikaye. Dur lan. Lan bu bana... Gerçekten hafıza kartım sekiz gigabayt olduğu için ben İsmail'i unutmuşum. Bir ki İsmail'i çizdim ve ona attım. Bununla da kalmayıp attığı hikaye çok hoşuma gittiği için o hikayeden esinlenip yeni bir hikaye çizdim. Seslendirmesiyle kısa bir hikaye olacak ama hoşunuza gideceğinizi düşünüyorum. Çizimlere bayağı emek verdim. Vallahi gerçekten hoşuma gitti. Çünkü ben bayağı unutkan bir insanım. Ve hani ne diyen bir insan olur ya. Ha işte o benim. Bu durumdan dolayı bayağı insanlardan azar işitiyorum. O yüzden bu sevimli hatırlatma bayağı hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Bu kanalın ilk videosuydu. Devamı için destek ve takiplerinizi bekliyorum. Yarın kısa hikaye videosu gelecek. Petra ile kalın. Görüşürüz.